Merhaba arkadaşlar, 25 Kasım Cumartesi iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahmini için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 16.30'da Bundesliga'da Werder Bremen'le Bayer Leverkusen karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Werder Bremen oynadığı en son karşılaşmada Hansa Rostock'u 2-1 kaybetmiş. Eintracht Frankfurt'la ve Wolfsburg'la 2-2 berabere kalmıştı. Union Berlin 2-0 yenmiş. Dortmund'a 1-0 mağlup olmuştu. Bayer Leverkusen'in form durumuna baktığımızda Union Berlin 4-0, Karabağ 1-0, Hoffenheim 3-2, Sandhausen'e 5-2, Freiburg ise 2-1 mağlup etmişti Bayer Leverkusen. Werder Bremen'le Bayer Leverkusen arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 0-2 çifti şans ve 1.5 üst combo. Bundesliga'da saat 16.30'da Freiburg'la Darmstadt karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Freiburg oynadığı en son karşılaşmada Leipzig'e 3-1 mağlup olmuş. TSC'yi 5-0 yenmişti. Borussia Mönchengladbach'la 3-3 berabere kalmış. Paderborn'a 3-1, Bayer Leverkusen'e 2-1 mağlup olmuştu. Darmstadt'ın form durumuna baktığımızda Mainz'la golsüz berabere kalmış. Bochum'a 2-1, Bayern Münih'e 8-0, Leipzig'e 3-1 mağlup olmuş. Elversberg ise 4-2 mağlup etmişti Darmstadt. Freiburg'la Darmstadt arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa sağlam taktikleri
Hoşça